Hepinize merhaba arkadaşlar. KenkTV YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Lester'ın Escort U L P görevini yapıyoruz. İyi seyirler.
Zentorno'yu alırım. İzniniz varsa.
Al al, biz zırhlıyla gideceğiz.
Lan buraya değil.
Ben şuradan ne yapayım bir dakika. Ben bir yeleğimi giyeyim arkadaşlar. Yeleğinizi bir giyin bana üstünüze.
Ama ben içeri
Ben de giyeyim abi yeleği.
Oraya gidince gideceğim abi, şimdi takla atarsak.
gelme var.
Abi ben dalıyorum o zaman da oraya.
Bu KenkTV özel tim. Logomuz da var orada.
Tamam, görev yerine geldik.
Arabadan inmeyeyim istiyorsan şöyle bir gezelim. Eğer
Direkt tarıyorum.
evin mevin içi değilse makinelerle tarayın.
Tamam.
Evet. İçeride evet.
Ben göremiyorum abi.
Oo, canım azalıyor.
Canım çok az kaldı.
Neden girdiniz ki oraya?
Aa, rampa.
Cam bas, cam bas, yelek bas.
Abi inelim bence, inelim. Ben iniyorum.
Bayağı adam öldürdük ama.
Ben nereden atmış ya?
Bilmeyeceğiniz mi? Makineliyle daha iyi öldürürsünüz. Neyse ben şey alırım.
Ramazan bitiremedin mi işini?
İçerideki araçları öldür patlatmamaya çalışıyorum.
Özel araç var, onu patlatmayacağız.
Ben ölmedim ya.
Rampa arabalar.
Rampa arabalar ve büyük.
Biri burada bir yerde de.
Ha, şunu al alacağız ya. Zırhlıya geçin, ben bunu kaçırıyorum.
Tamam.
Zırhlıya geç.
Abi o arabayı iki kişi kullan.
Tamam.
Oraya çıkan ne işe yarıyor Escort? Ne yapıyorsun sen orada?
Abi arkadaki roketlerle yukarıdaki hedefleri öldürecek.
Ha, ikinci adam öldürüyor yani.
Ben Aynen.
O zaman helikopter çıkınca roket mi açacağız?
Sen abi H'ye basılı tutacaksın. Yere inecek araba.
Tamam, anladım. S dört yüzleri açacağız.
Aynen.
Ama ben ateşleyemiyorum. Sen ateşleyeceksin herhalde.
Aynen abi, ben kontrol edeceğim onu.
Siz arabalara aynen arabayla direkt altına girdin mi parçalanıyor zaten onlar.
Arkadaki morluğu indirsene de pijama.
Araba var burada abi.
Geldik zaten. Al.
İndiriyorum.
Abi siz başka serverda mısınız?
Abi H'ye basılı tut.
Dur bir dakika.
İndireyim birini.
Sen mi kullanıyorsun? Ben basılı mı tutacağım?
Ben kullanıyorum da. Sen öyle kalacaksın. Bu şu an bir hedef yok.
Bıraktım ben.
Görüyorum şu an.
Helikopter geliyor.
H'yi bıraktım.
Bu niye ateş etmiyor lan? Mermi bitti.
Bence arabaya bin ki canın çok fazla gidiyor helikopter ateş edince.
Vurmuyor mu? Değiştireyim mi biraz yerimi? Ama şey yapmış ki.
Şey abi e, in abi.
Kilitlenmiş, tamam.
Yani devam et yola.
Tamam ben Tamam ben de buradan tarayayım, tamam.
Yolu devam.
Sen kullanabiliyorsun değil mi şu an ben in, inerken?
Abi helikopteri, mavi helikopteri takip edeceğiz. Mavi helikopteri abi takip edeceğiz. Şimdi gelmeye başlayacaklar abi. Geliyorlar.
Geliyorlar abi sol taraftan, arkadan.
Açayım mı?
Aç aç abi aç.
Siz arabaları önümüzü önümüzü tutacaksınız arkadaşlar. Bir şey yapmayın şu.
Tamam.
Tamam Halil gel, Halil gel şunları öldürek.
Bize yakın durun. Şu cipler bizi zorluyor. Tamam, bitti. Arkadan iki tane helikopter geliyor. Neyse onları hallederiz. Bizim helikoptere bakalım. O üç dört beş açacağım. Biraz daha ileride açacağım.
Sıkıntı yok abi.
Açıyorum. Bizimkilere sıkıyorlar.
Aç abi.
Kim öldü abi?
Hemen hallet.
Kimse.
Biri
Kimse ölmedi ya.
Gel köprü.
Arkadan geliyor biri. Tamam arka tamam. Füze sıktığın yerde kalma. Füzeyi sık, diğerine geç hemen.
Helikopterin biri beni tarıyor.
İler
Gel.
Helikopterin diğer açık yoldan devam etsene.
Geçiş var mı? Abi şuradan geçelim, dur o zaman.
Yok abi sen bekle, açabilirsin.
Açıyorum.
Bağlılar tamam.
Geliyor bizim helikopter. Sağında var. Sağ, arkanda var.
Helal.
Hah, üç tane. Canınız ne durumda arkadaşlar? Canınıza bir bakın.
Canım çok iyi abi. Hiç
Ye-,
Canım
gitmiyor benim.
yele-, yeleğinize bakın, parçalanmış olabilir.
Ali arkadan araba geldi. Ona
Siz arabadan inmeyin dediğim gibi. O arabalar zırhlı, bir şey olmaz onlara.
Aynen arabadayım.
Bununla canın git.
Aynen.
İlerliyorum.
Son bir tane helikopter vardı.
Biraz ilerleyelim, açacağım ileride.
Sağdan iler.
Uçurduğumu yakala Halil. <laughs>
Açıyorum burada.
Tamam abi.
Bizim helikoptere yakın olanlara at işte. Bir tane var. İki tane. Şunu da vur.
Helikopterin biri beni tarıyor.
Bayağı açıyorum.
Tamam abi.
Solda. Solda.
Onu da vurup gidiyorum.
Vuramadı.
Ölmedi o.
Vurdu vurdu.
Ha, vurdu.
Canlığa geldi.
Füzeyi saldığında çalıştırıyorum motoru. <gasps>
Ne yapıyorsun abi?
Araba sağlam.
Allah'tan kurtulduk ya.
Abi selam.
Araba bende, araba bende.
Sağa mı dönüyoruz? Buradan mı?
Sağa dön abi. Aynen.
Biraz ilerleyeyim, açacağım şimdi.
Tabeladan sonra aç abi istersen.
Şu arabayı halledin yanımızdakini.
Geldim. Araba tamam. Var mı lan, bir tane daha mı var?
Adamlara yani. Aynen.
Görmüyorum abi şu an.
Tamam araba.
Araba okey.
Tabelayı şey yapayım mı? İz ilerleyeyim mi? Tabela mı engelliyor seni? Oha! Şunu da vur. Kaldırıyorum.
İki tane daha var abi.
Canınız ne durumda? Benim canım bayağı inmiş ya. Sen
Full abi full.
Benim gayet iyi ya, full benim de.
Bizimki full, siz kendi canınıza bakın.
Emre sen de bak.
Ben benim full abi her.
Bir tane yelek giydim.
Tam helikopterin şoförü indirdi.
Tamam gidiyorsun. Lan!
<laughs> Abi böyle durulur mu birden?
Oğlum siz öbür ara- önümüzü açacaksınız, yolumuzu açacaksınız. Sizin de amacınız o. O arabaların amacı yol açmak.
Yoldan araba gelmiyor ki.
Gelmiyor ki abi, hiç kimse gelmiyor. Ben de sivillere kaldırıyorum.
Tamam, sivilleri de açın işte. Gidiyorlar. Gidiyorlar abi. Helikopter vardı herhalde. Kaçıyorlar. Korktunuz mu lan? Siz hayırdır?
Uçur beni.
<laughs>
İnecek mi bu?
Abi pek yukarıdaki helikopteri süremiyor.
Bizim şeye gidiyor herhalde. Bakayım bir. Bankara mı şeye mi gidiyor? Fakülteye mi gidiyor? Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videoda görüşmek üzere.